What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğiniz sweatshirt'ü kalıp olarak kullanacağız ve en pratik haliyle herkesin dikebileceği bir sweatshirt dikimi yapacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Şimdi sizlerle beraber sweatshirt'ümüzü kesim aşamalarına geçmek istiyorum. Ben arka ve ön bedenimi beraber keseceğim. Bunun için kumaşımı dörde katlıyorum. Kullandığım sivitimi de ikiye katlıyorum ve kumaş katının olduğu kısma yerleştiriyorum. Beden çizgilerimi çevresinden çiziyorum. Çizgilerimi netleştirmek için cetvel yardımıyla düzeltiyorum. Üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Ben yakada biraz daha genişletme yaptım. Eşit bir miktarda 1 santim dikiş paylarımı vererek çevresinden kesiyorum. Ben yaka çevresini biraz büyütmek istemiştim. Dikiş payı vermeden kesiyorum. Kolumuzu kumaşa yerleştirirken kumaşı tekrar dörde katlıyorum ve kumaşın kat kısmına kolumuzu yerleştiriyorum ve çevresinden çiziyorum. Cetvel yardımıyla çizdiğim çizgilerimi netleştiriyorum. Dikiş payını veriyorum. Bedenimizdeki kol evi ile çizdiğimiz kolu karşılaştırıyorum ve kesimimi tamamlıyorum.
Gerçekten bu şekilde sivitlerinizi çok rahatlıkla kesebilirsiniz. Arka ve ön bedenimi ben ikisini aynı kesmiştim. Şu anda ön bedenimdeki yaka oyukluğunu derinleştiriyorum. Kapşonum için ben arka ve ön bedenimin yakasını, çevresini ölçüyorum. Bu bulduğum ölçüyü ben kapşonumu keserken kestiğim bedenime uygun olması için karşılaştırarak keseceğim. Kapşonumun çevresinden tekrar çiziyorum. Benim modelimde kapşonum biraz üst üste geldiği için ona göre ölçülerimi alıyorum. Kapşonuma gene dikiş payımı vererek çevresinden kesiyorum. Kesmiş olduğum kapşonumu ben iki kat yapacağım için kalıp olarak kullanıyorum ve diğer parçamı da kesiyorum. Benim kesmiş olduğum modelimde ön tarafındaki modeli uygulayabilmem için kanguru cebimi ölçü olarak kullanıyorum. Buradaki ölçüler değişkendir. Kişinin vücut yapısına göre değişir. Daha sonra cebimin çevresinden çiziyorum.
Paylı bir şekilde çizdim ve çevresinden kesiyorum. Bedenimin bilek ölçüsüne göre parçamı kesiyorum. Bedenimdeki bel kısmındaki lastiğini ben ribanım olmadığı için kumaştan çalışıyorum. Kumaşın eninden çalışıyorum. 14 santim genişliğinde işaretlerimi alıyorum. Ön bedenimdeki parçayı kesmiş olduğum parçaya göre kesiyorum. Çıtlarımı atıyorum ve parçayı yerleştiriyorum ön bedenimin orta kısmına. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şey üst üste geleceği için düzgün bir çizgi çizip bu çizgileri üst üste getirerek iğnelememiz gerekiyor. Ben bu siviti dikerken çok keyif aldım. Farklı şeyler denemek çok hoşuma gidiyor. Daha sonra arka beden ve ön bedenimi yüzü yüzüne gelecek şekilde üst üste koyuyorum ve omuzlarından birleştiriyorum. Kanguru cebimin arka kısmına ben telamı yapıştırdım ve spor dikişlerimi diktim. Ön bedenimin orta kısmını işaretliyorum. Kanguru cebimde de aynı şekilde orta kısmını buluyorum ve yerleştiriyorum.
Daha sonra cebimin üst kısmını dikiyorum. Fazla payımı kesiyorum. Alt kısmını da iğneliyorum ve makinesini geçiyorum. Kolum içinde kol ortamı buluyorum. Kol ortamı omuz dikişimle birleştiriyorum. Bedenimle kolumu iğneliyorum. Burada dikiş paylarımın almış olduğum çizgilerimi üst üste gelmesi gerekiyor. Şapkamın da makine dikişlerini geçtikten sonra yüzü yüzüne gelecek şekilde iç içe koyuyorum ve çevresinin makinesini geçiyorum. Bedenime yerleştiriyorum. Bedenime yerleştirirken arka ortasını bedenimin arka ortasına ilk önce yerleştiriyorum ve ön ortasına doğru iğneliyorum. Kapşonumu bedenime iğneliyorum. Burada paylarım gene bedenimin yüzünden görünüyor. Kapüşonumun ön tarafı üst üste geliyor. Makinesini geçiyorum. Daha sonra alt kısımdaki ribanım olmadığı için kendi kumaşımdan hazırlamıştım ben. Kumaşımı kenarlarını birleştiriyorum. Fazla payımı kesip ikiye katlıyorum.
Daha sonra yine paylarım yüzünden görünecek şekilde ilk önce yan dikişlerimden iğneliyorum. Daha sonra ön ortamı buluyorum. Arka ortamı buluyorum ve hazırlamış olduğum parçanın da ortasını bularak, yani burada ben bedenimi dörde bölüyorum. Bulduğum ölçüleri de birbiriyle iğneliyorum. Makinalarını geçiyorum.
Arkadaşlar, burada ben kameramın azizliğine uğradım.
Kameram aşağıya düşmüş. Çekimim biraz kötü olabilir ama umarım anlamışsınızdır. Manşet genişliğinde ayarladıktan sonra bilek genişliğini, paylarını kestim. İkiye katlıyorum. Ve bedenime yerleştiriyorum tekrar koluma. Burada bilek genişliğimizi gene 4'e bölüyorum. Hazırlamış olduğum parçayı da 4'e bölerek yerleştiriyorum. Benim sivitim sonlandı. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. İlerleyen videolardan haberdar olabilmek için beğenme ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.